Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 6000 sayfayı aşkın ve Risale-i Nur adını verdiği Kur'an tefsirleri arasında muazzam bir ders olan, muhteşem bir yeri bulunan hem de İsra Suresinin 44. ayetinin tefsiri olan Ayetül Kübra'yı okuyarak geliyoruz. Bediüzzaman Hazretleri 33 mertebede kainatı hallaç pamuğu gibi atarak her yerden, her şeyden, her mevcuttan, her varlıktan deliller toparlayarak bütün bu alem ve içindeki varlıkların Allah'ın varlık ve birliğine delil olduğunu ifade ederek dersimiz geliyordu. Gökler aleminden başlayarak atmosfer tabakasındaki olaylardan izahlar getirerek, yağmur yağmalarından, gök gürlemelerinden, şimşek çakmalarından devam ederek denizlerden, nehirlerden, ağaçlardan, dağlardan bahsede ede her şeyde Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini gösteren pencereler hükmünde delil ve alametleri sıralıyordu. Dün akşamki gelmiş olduğumuz bölümde ise Cenab-ı Hakk'ın sübuti sıfatlarından biri olan kelam sıfatıyla Allah kendisini şuurlu mahlukatına tanıttırmak ve sevdirmek istediğini kelamıyla da gösteriyor diyordu Bediüzzaman Hazretleri. Yani bütün yaratmış olduğu mahlukatına, hayat sahibi şuurlu varlıklara konuşma özelliğini veren Cenab-ı Hakk'ın elbette kendi zatına layık ve münasip bir şekilde nihayetsiz bir kelam-ı ezelisi de vardır. İşte 4 kutsal kitap ve 110 sayfa muhtelif peygamberlere indirilmiş, onlar dahi Allah'ın hem varlığına hem birliğine en parlak delillerdendir diyordu. Ve Cenab-ı Hakk'ın insanların akıllarının seviyesine göre semavi kutsal kitaplarda konuşması da Allah'ın bir tenezzülüdür. Yani littenezzülatil ilahiyeti ila ukulül beşer diyordu Bediüzzaman. Yani Cenab-ı Hakk'ın insanlarının anlayacağı seviyede onların dilinden konuşması ilahi bir tenezzüldür. Lütfen ve merhameten bizimle konuşmuş, kendi varlık ve birliğini kelamıyla dahi bildirmiş diye öyle güzel bir başlangıç yapmıştık. Devam edelim. İkincisi, kendini tanıttırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan ve binler dillerle kemalatını, kusursuzluğunu söylettiren, elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıttıracak. Yani bunu okuyunca hatırıma Mülk suresinde bir ayet-i kerime var. Cenab-ı Hak orada ferman ediyor ki Ferci'il basara hel tera min fütur. Thummerci'il basara kerreteyni yengalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Sadakallahu lazim. Yani şimdi çevir gözünü bak bakalım alemde bir kusur bulabilecek misin? Sonra tekrar tekrar çevir bak. Neyle bak? Onu da ben söyleyeyim. İster çıplak gözle bak, ister mikroskopla küçük mahlukata bak, İsterse elektron mikroskobuyla atomlar alemine bak, İstersen teleskoplarla kainatın derinliklerine, galaksilere, nebulalara, nebulözlere, onlara bak. Hiçbir yerde bir noksan, bir kusur bulabilecek misin? Ve ister çıplak gözle, ister aletlerle kainatta kusur bulmak için arayan münekkit akla o insan dönecek, beyhude yoruldum, kainatta kusur yok demesiyle anlaşılıyor ki sinekten gökler alemindeki yıldızlara kadar her şeyde mükemmel bir intizam, ölçü ve sanat var. Öyleyse Cenab-ı Hak bu sanatlı varlıkları kendisini tanıttırdığı gibi kelamıyla da konuşmasıyla da elbette kendisini bildirmesi gerekir diye üstadımız ikinci madde olarak bunu söylemiş. Üçüncüsü, mevcudatın en müntehabı, en seçkini ve en muhtacı ve en nazenini, en nazlısı ve en müştakı olan hakiki insanların, yani peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, evliyaların ve Allah'ın salih kullarının münacatlarına, dualarına ve şükürlerine fiilen mukabele ettiği gibi kelamıyla da mukabele etmek halikiyetin, yaratıcılık vasfının şe'ni gereğidir.
Dördüncüsü, ilim ile hayatın zaruri bir lazımı ve ışıklı bir tezahür olan mükaleme sıfatı, yani konuşma sıfatı, elbette ihatalı, her şeyi kapsayan bir ilmi ve sermedi sonsuz bir hayatı taşıyan zatta ihatalı, kuşatıcı ve sermedi hem de sonsuz bir surette bulunur. Konuşma sıfatı tıpkı Allah'ın ilim, irade, kudret sıfatı gibi o da nihayetsiz, o da sonsuzdur. Onun için Kehf suresinin sonlarında Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şöyle ferman ediyor. Okurken hatırıma orası geldi. Diyor ki Rabbimiz, eğer diyor ağaçlar kalem, denizlerin tamamı mürekkep olsa, Rabbinin kelimatını yazmaya kalksalar, yazmakla bitiremezlerdi. Yani Allah'ın kelamı bitmeden o denizler tükenirdi. Yani Allah'ın kelamı da ilmi gibi sonsuz olduğunu ayet-i kerime öyle haber vermiş. Beşincisi, en sevimli ve muhabbetli ve endişeli ve noktayı istinada bir dayanak noktasına en muhtaç ve sahibini ve malikini bulmaya en müştak, en arzulu, hem fakir ve aciz bulunan mahlukatlarına aciz ve iştiyakı, fakr ve ihtiyacı ve endişe-i istikbali, gelecek endişesini ve muhabbeti ve perestişi veren bir zat, elbette kendi vücudunu onlara tekellümü ile konuşmasıyla işar etmek, kendisini hissettirmek, uluhiyetin, Allah'ın ilahlık vasfının muktezası gereğidir. Şimdi bu beş temel maddeyi böyle söyledikten sonra Bediüzzaman devamlı diyor ki, işte tenezzül-i ilahi, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremiyle, merhametiyle insanların akıllarının seviyesine göre konuşması ve tearüf-ü Rabbani, yani Rabbül Alemin olarak kendisini tanıtırmak istemesi ve mukabele-i Rahmani ve mükaleme-i Sübhani ve işar-ı semedani hakikatlerin tazammun eden içine barındıran umumi semavi vahiylerin icma ile bütün semavi sayfaların ve kutsal kitapların ittifakla vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine, Allah'ın hem varlığına hem birliğine delaletleri yaptığı şahitlik öyle bir hüccet delildir ki gündüzdeki güneşin şuaatının, ziyasının güneşe şehadetinden, güneşin varlığına yaptığı şahitlikten daha kuvvetlidir diye anladı.
Yalnız burada yine kısa bir açıklamayı arada söylemekte fayda var. Her ne kadar 110 sayfa muhtelif peygamberlere Cenab-ı Hak tarafından Cebrail Aleyhisselam aracılığı indirilmiş. Mesela ilk insan ve ilk peygamber olan Adem babamıza 10 sayfa Cenab-ı Hak indirmiş. Onunla emir ve yasaklarını ve bir takım hakikatleri yeni çoğalan insanlığa Allah öyle ferman etmiş. Mesela 30 sayfa İdris Aleyhisselam'a indirmiş. İbrahim Peygamber'e 20 sayfa indirmiş. Şit Aleyhisselam'a 50 sayfa indirmiş. Toplamda 110 sayfa yapıyor bunların tamamı. Ama Musa Peygamber'e kocaman Tevrat indirilmiş. Davut Peygamber'e biraz bizim Büyük Cevşen'e benzeyen zikir kitabı mahiyetinde 150 sayfalık Zebur'u indirmiş. İsa Aleyhisselam'a da İncil'i indirmiş. Ancak zamanla bu kitapların aslı ortadan büyük çapta kaybolmuş. O kadar çok içine insan sözü karışmış ki hangisi Allah'ın kelamı, hangisi insanların uydurması olduğu anlaşılmaz hale gelmiş. Hatta İsa Aleyhisselam'dan 40-50 sene sonra talebeleri, o havariler, İsa Peygamber'den duyduklarını yazmaya başlamışlar. Yani Markos, Yuhanna, Matta diye 4 tane kitap var. Bir de Barnabas diye 5. bir İncil daha var. Ama İsa Aleyhisselam'dan 300 sene sonra, milattan sonra 325'te İznik'te Papazlar Konsülü toplantısı yapılmış. Piyasadan 400 tane İncil toplamışlar. Hepsi birbirinden farklı. Konsül, papazlar toplantısını demişler ki ya İsa Peygamber'e gelen bir tane, ortada dolaşan 400 tane, bunları elemek lazım. Elemişler, elemişler. Ondan sonra Matta, Yuhanna, Pavlus, Markos, işte bu 4 tane kitabı, işte İncil bu demişler. İyi ama hangisi İsa Aleyhisselam'a gelen asıl İncil, o da belli değil. Barnabas İncil'i var 50 kilo ağırlığında. Onlar türbesi de şeyde, Magosa'da, Kıbrıs'ta. Ya o türbesinde uğradık biz Magosa'ya gittiğimiz zaman. Onun ki daha İsa Peygamber'e inene yakın filan diye iddialar var.
Tevrat ise zaten Yahudiler sürülmüş tarla gibi çok değiştirmişler. Geriye kalıyor Allah kelamı olarak en küçük bir değiştirilmesi söz konusu olmadan Kur'an-ı Kerim oluyor. Allah'tan nasıl geldiyse, Cebrail aleyhisselam ne getirdiyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aynı orijinallikten 1400 küsur sene evvel gelen Kur'an, elimizdeki Kur'an aynı şu anda. Nasıl olmuş bu? Çünkü Cenab-ı Hak Hicr suresinin 9. ayet-i kerimesinde Kur'an'ın korunmasını kendi taahhüdü altına almış. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun ayet-i kerimesiyle Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz diyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'in üzerine mucize damgası vurmuş Cenab-ı Hak. Yahudiler hasetlerinden İncil'i, Tevrat'ı bozdukları gibi Kur'an'ı da bozmaya çok çalışmışlar ama ilave etsen olmuyor, çıkarsan gene olmuyor. Çünkü yüz milyonlarca hafızların ezberinde olan Kur'an'dan sen ilave de etsen olmaz, çıkarma da yapsan olmaz, başaramamışlar. Orijinal metniyle Kur'an-ı Kerim aynen elimizde şu anda duruyor ve 1400 küsür sene geçtiği halde üzerinden Kur'an'a benzer bir kitap yazılamamış. Yazılamaz çünkü Kur'an-ı Kerim insan sözü değil, Allah kelamıdır, kelamı ezelidir. Evet, vahiyler kısmı böyle. Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğine delil olduğu gibi ilham meselesi de var. İlhamlar da Cenab-ı Hakk'ın insanlarla yapmış olduğu konuşmasıdır, perdelidir ama. Hatta hayvanların bile tabiatperest adamların içgüdü diye tarif ettikleri, halbuki sevki ilahi olan Allah'ın onlarla dahi manevi konuşmaları vardır ilham şeklinde. Mesela Nahl suresinde Cenab-ı Hak 66 ayetinde, 66. ayette ve evha rabbuke ilen nahli en ettehidi minel cibali büyütan. Yani ayet, oradaki vahiy kelimesi ilham manasındadır. Rabbin arıya ilham etti, insanların yaptığı kovanlardan veya dağlardan, ağaçlardan kendini evler edin. Arılar diğer hayvanat gibi Allah'ın ilhamına mazhar olarak İnsanların benzerini aynen yapamayacakları bal üretimini yapıyor. İnsanlar terkibini dahi bilemiyor. Ya. Şimdi insanlara gelen ilhamlar var. Evliyaullah'a, İslam alimlerine, Allah'ın salih kullarına, sıradan insanlara bile ilhamlar geliyor. Mesela şairlere, ya kardeşim sen şairsin, otur da şu konuda bir şiir yaz desen sana güler. Kardeşim ilham gelmeden ben şiir yazamam. O bir an geliyor, geldiği anda yazıldığında şiir ortaya çıkıyor. Siparişten şiir olmaz derler. Demek ki yani mümin Müslüman olmasa dahi insanların da kalbine ilham tarzını Cenab-ı Hakk'ın bir takım ikramları olabiliyor. Şimdi sonra o mütefekkir misafir Bediüzzaman ilhamlar cihetine baktığı gördü ki sadık doğru ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler ve bir nevi mükaleme-i Rabbaniyedir, Cenab-ı Hakk'ın kullarıyla konuşmasıdır. Fakat iki fark var. Birincisi vahiy ile ilham farkını söylüyor. Birincisi ilhamdan çok yüksek olan vahyin ekseri melaike vasıtasıyla, yani Cebrail aleyhisselam aracılığıyla ve ilhamın ekseri vasıtasız olmasıdır. Mesela nasıl ki bir padişahın iki suretle konuşması ve emirleri var. Birisi haşmeti saltanat ve hakimiyet-i ummiye haysiyetiyle bir yaverini, padişah en yakın yardımcısını bir valiye gönderir. O hakimiyetin ihtişamını ve emrin ehemmiyetini göstermek için bazen vasıta ile beraber bir içtima, bir toplantı yapar. Sonra ferman tebliğ edilir, ahali toplanılır. Dellallar davullar çalarak insanları meydana toplar. Vali de padişahın fermanı yanındaki adamına okutturur. Padişahın ahaliye genel fermanıdır diye. İkincisi ise sultanlık ünvanıyla ve padişahlık ummi ismiyle değil, belki kendi şahsıyla hususi bir münasebeti ve cüz'i bir muamelesi bulunan has bir hizmetçisiyle veya bir amir raiyetiyle, sıradan halktan birisiyle ve hususi telefonuyla hususi konuşmasıdır. Yani padişahın iki türlü konuşması var. Birisi bütün memleket ahalisini ilgilendiren genel fermanı, diğeri de bir kişiyle özel konuşması.
Öyle de bu misal gibi Padişah-ı Ezeli'nin, yani ezel ebed sultan olan Cenab-ı Hakk'ın umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Haliki, kainatın yaratıcısı unvanıyla, vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla mükalemesi yani konuşması olduğu gibi her bir ferdin, her bir zihayatın, her canlının Rabbi ve Halik olmak haysiyetiyle hususi bir surette fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarz-ı mükalemesi, konuşma tarzı var. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın alemlerin Rabbi ünvanıyla bütün insanlara Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekümüllezî halakakum vellezîne min kablikum gibi fermanları var. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki takva mertebesine nail olsun. Bak, genel bir ferman bu. Bir de ilham yoluyla hususi bir kuluyla, onun kalbiyle hususi konuşması. Biri genel, biri özel olmuş oluyor. İkinci fark, vahiy ile ilham farkı arasındaki ikinci fark, vahiy gölgesizdir, safidir, havası en üst tabakaya hastır. İlham ise gölgelidir, renkler karışır, ummidir. Melaike ilhamları ve insan ilhamları ve hayvanat ilhamları gibi çeşit çeşit hem pek çok enva türleriyle denizlerin katreleri, damlaları kadar kelimat-ı Rabbaniye'nin, Allah'ın kelamının teksirine, çoğalmasına medar vesile bir zemin teşkil ediyor. İşte biraz evvel Kehf suresinden okumuş olduğum ayet, ezberden okuduğum ayet buradaymış. Onu okuyalım. لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ اَنْ تَنْفَدَ kelimatu Rabbi. Ayetin bir veçin tefsir ediyor olandı. Neymiş peki bu? Kehf suresinin 109. ayet kelime işte numarası da o. Rabbimin sözlerini yazmak için bütün denizler mürekkep olsa Rabbimin sözleri tükenmeden o denizler tükenirdi mealindeymiş. Allah'ın kelamı ilmi, iradesi, kudreti gibi nihayetsiz, sonsuz olduğunu bu ayet böyle ifade ediyor.
Sonra ilhamın mahiyetine ve hikmetine ve şehadetini yaptığı şahitliğe baktı, gördü ki mahiyetiyle hikmeti ve neticesi dört nurdan terekküp ediyor, meydana geliyor. Birincisi, teveddüd-i ilahi denilen kendini mahlukatına fiilen sevdirdiği gibi kavlen ve huzuren ve sohbeten dahi sevdirmek, vedudiyetin, Cenab-ı Hakk'ın Vedud isminin ve Rahmaniyetin muktezası gereğidir. Ya Cenab-ı Hak sayısız nimetlerini güneş, hava, toprak, su denilen dört temel maddeden öyle yaratıyor ki ağacın dallarındaki meyvelerden toprakta yetişen hububat ve sebzelere kadar envai çeşit o nimetleri insanın göz zevkini okşayacak şekilde ayrı tatlarda, ayrı şekillerde, ayrı ayrı nimetleri sunmasıyla Allah fiilen kullarına kendisi sevdirdiği gibi elbette kelamıyla dahi ilham şeklinde konuşarak sevdirmesi Allah'ın Vedud isminin, rahmetinin, Rahman oluşunun gereğiymiş. İkincisi, ibadının, kullarının dualarına fiilen cevap verdiği gibi kavlen, kelamen dahi perdeler arkasında icabet etmesi rahimiyetinin şe'ni gereğidir. Ya Cenab-ı Hak'tan bir zaman dua ettim, şöyle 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 istedim. Demek ki çok ihlaslı istemişim ki Allah istediğimin aynısını bana verdi diye müminler çoğu zaman söyler bunu. Keşke Allah'tan daha fazlası isteseymişim. Demek ki iyi bir zamanı denk gelmiş deriz. Fiilen cevap verdiği gibi o kulunun kalbiyle ilham şeklinde konuşması da Cenab-ı Hakk'ın rahimiyetinin gereğiymiş. Üçüncüsü, ağır beliyelere, çok ağır belalara ve şiddetli hallere düşen mahlukatlarının istimdatlarına, yardım istemelerine ve feryatlarına ve tazarruatlarına, yakarışlarına fiilen imdad ettiği gibi bir nevi konuşması hükmünde olan ilhami kavillerle konuşmaları dahi imdadı yetişmesi rububiyetinin lazımıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah aynı zamanda her kulunun da Rabbidir. Yapmış olduğu hususi duasına işiten Allah duasına güzelce cevap vermek suretiyle de her yarattığı mahlukun özel Rabbi olduğunu da böyle gösteriyor. Dördüncüsü, çok aciz ve çok zayıf ve çok fakir ve çok ihtiyaçlı ve kendi malikini ve hamisini, koruyucusunu ve müdebbirini ve hafizini bulmaya pek çok muhtaç ve müştak arzulu olan zişuur, idrak sahibi masumlarına vücudunu ve huzurunu ve himayetini, koruyuculuğunu fiilen ihsas ettiği, hissettirdiği gibi bir nevi mükaleme-i Rabbaniye, Rabbani konuşmalar hükmünde sayılan bir kısım sadık ilhamlar perdesinde ve mahsus bir mahluka bakan has bir vecihte onun kabiliyetine göre onun kalp telefonuyla kavlen dahi kendi huzurunu ve vücudunu ihsas etmesi, hissettirmesi, şefkat-ı uluhiyetin ve rahmet-i rububiyetin zaruri ve vacip bir muktezasıdır, gereğidir diye anladı. Sonra ilhamın şehadetine baktı, gördü. Nasıl ki güneşin farza şuuru ve hayatı olsaydı ve o halde ziyasındaki yedi rengi yedi sıfatı olsaydı, o cihette ışığında bulunan şuaları ve cilveleriyle bir tarz konuşması bulunacaktı. Ve bu vaziyette misalin ve aksinin şeffaf şeylerde bulunması ve her ayna ve her parlak şeyler ve cam parçaları ve kabarcıklar ve katreler, hatta şeffaf zerrelerle her birinin kabiliyetine göre konuşması, onların hacatına cevap vermesi ve bütün onlar güneşin vücudunda şehadet etmesi ve hiçbir iş bir işe mani olmaması ve bir konuşması diğer konuşmaya müzahamet etmemesi bilbeda görüleceği gibi, bu güneş misalinde olduğu gibi aynen öyle de ezel ve ebedin Zülcelal Sultanı ve bütün mevcudatın Zülcemal Halık-ı Zişan olan Şems-i Sermedi'nin, Allahü Teala'nın mükalemesi konuşması dahi onun ilmi ve kudreti gibi külli ve muhit olarak her şeyin kabiliyetine göre tecelli etmesi, hiçbir sual bir suale, bir iş bir işe, bir hitap bir hitaba mani olmaması ve karıştırmaması bilbedahe güneş misalinden anlaşılıyor. Ve bütün o cilveler, o konuşmalar, o ilhamlar birer birer ve beraber bir ittifak o şems-i ezelinin Cenab-ı Hakk'ın huzuruna ve vücubu vücuduna ve vahdetine, hem varlığına hem de Allah'ın birliğine ve ehadiyetine, her yarattığı şeyin yanında bizzat hazır ve nazır olduğuna delalet ve şehadet ettiklerini aynel yakine yakın gözüyle görmüş ki derecede bir ilmel yakin ile bildi. İşte bu meraklı misafirin Alemi gaybtan aldığı ders-i marifetine kısa bir işaret olarak birinci makamın 14. ve 15. mertebelerinde La ilahe illallahul vacibül vücudül vahidül ehadüllezî delle ala vücudi fi vahdeti icma'u cemil vahyatil hakkatil mutadammineti diye Arapça buraya kadar okuduğumuz izahların metnini de üstadımız buraya koymuş. Yani tekrar bunun tercümesini okumaya gerek yok. Zaten okuduğumuz açıklamalar bu Arapça metnin izahlarıydı diyelim ve bu akşamki dersimizde böylece bu kısmını tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.